Ay. <clears throat> Günaydın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Esma ehliyet alacak. İnşallah kazasız belasız. 9. Normalde bir kalkıyoruz. 9 benim için erken bir saat. Uzun zamandır. O yüzden şimdi gideceğiz. Hazırlanıyorum. Öyle. Arkadaşlar, Beyza eyelinerını unutmuş. Artık benim. Açamıyorum sabah sabah. Neyse, izleyin geçin. Bu kadar. Ultra güzel oldum yine. Bize uğur getirecek kedimiz. Parfümü sıkalım. Şık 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 şık. Bu kadar. Ay. Çıkacağız birazdan. Telefonda çok yerim varmış gibi. 5 yaşından beri kendim bildim bile çekiyorum. Bunları tablete atayım. Tamamdır. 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 Arkadaşlar, ben evden çıktım. O da kendini çekiyor galiba. Fıtı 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 fıtı. Hava da buza. Ersöz Esma.
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Yürü bakalım.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gece 5'e kadar uyuyamadım. Şakasız.
Kanka beni çekme. Bu oluyor.
Evet ve hastayım.
Beraber gidiyoruz. Esma vitamin olsun diye mandalina getirdim.
Hastayım.
Kıyamam kuzuma. Yollarda bakın.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Ay ya yollar sürekli karıştı ya, ondan şeyim ya. Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorsan o zaman
Zor mudur şimdi?
Karda zor olur. Burada bir şey olmaz. Gittiğimiz sürece bir şey olmaz.
Biz zaten trim trim trim.
Trink trink trink.
Ay.
Kanka ağzıma bak.
Tamam işte. Mesut Hoca'yı görmem lazım. Sakinlemek için görmem lazım.
Ne yapalım şeker? Hiçbir şey olmaz.
Babalar sözünü De görecek.
Tutar yapacağız. Aynen.
Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar.
Burada fit çek yapak mı? Mehmet enişte. Gel. Çek yapacağız böyle.
Aha, ben sana
<laughs>
Canlı yayın mı?
Yok ya, video çekiyoruz. Şu Batman'ımın güzelliğine bakar mısın? <laughs> Her bir
Her bir.
Her bir.
Şu Batman'ımın güzelliğine bakar mısınız? Herbici Batman.
Arkadaşlar başlangıç yerine okul zannettim. Mal gibi Esma ya. Ama haklılar şimdi.
Anladın mı?
Telefon ne işe yarıyor? Niye kaldırıyor?
Arkadaşlar şu anda bekliyorum. Keser misin sesini? Şu an dikkatimizi sana veremeyiz.
2,000 years later.
Hala bekliyorum. Hala gelmedi arkadaşlar. İnşallah güzel geçiyordur şu anda. Bekliyorum.
Hocam fotoğraf çekilelim mi?
Hocam hadi fotoğraf.
Çabuk hocam üşüyor bak şimdi en son.
Ben ne yapayım? Ben de şöyle yapayım gari.
Çektim. Ha, yapın hocam. Millete haber veriyoruz.
Gurur. Böyle bir şey.
Gurur.
Siz de geçersiniz inşallah.
Oy. Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar.
Bizimle oynama kumar. Gelir bir hemen bozar. Polis geldi burada. Hoca da diyor bir kapkaççılık yapmadın değil mi diyor bunlar. Hoca bana ne dedi biliyor musun? Sen arada arabayı kaçırıyor muydun dedi. İyi sürüyorsun dedi. Abim öğretti hocam dedi.
Bütün dondu benim seni beklerken. Gerçekten hava buz. Çok iyi. Mezarlık şurada da gideceğimiz, herkesin gideceği. Evet, bugün gideceğimiz yer. O yüzden araba sürerken kamu spotu dikkatli sürün. Havarda havarda sürmeyin. Ha, bu kadardı. Arkadaşlar Esmalara geldik kahvaltıya şu anda.
Ödül yemeği.
Ödül yemeği.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Oh.
Oh.
Kaçıl ehliyetli geliyor.
Evet. Arkadaşlar Esma'nın sweet oldu bana bu arada. Evet arkadaşlar eve geldim. Ay. Ama neyse burada Irmak gibi bir arkadaşınız var.
Ya iyi hadi ya.
Aldım.
<laughs> Kaptık ehliyet Hayrettin amca.
Harbiden.
Ne düşünüyorsun?
Ben de seni görmedim geldiğini.
Ha.
Şey yapıyor, ayakkabıları görünce fark ettim.
Ne düşünüyorsun?
<laughs>
Vallahi,
Şüphem mi vardı?
Şüphe mi vardı?
yok ya, heyecan yaparsa dedim ya.
Yok, beraber gittik.
Yok ya, hoca çok rahatlattı yanımdaki ya.
İyi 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 hele. Hadi bakalım.
Karı ne yapacaksın sen?
Hayırlı uğurlu olsun hanemize. He?
Niye kar getirdin?
Şeye, eşime, o çok seviyor ya.
Annem yiyecek.
Oo.
Ya
Evet.
36 senelik birikimimle bu adam tamamdır diyorum ben.
Evet.
Bana aksini söyletemezsiniz.
Tamam.
Ya düşünceli erkek gibisi de var mı be?
onu vereyim. Tabii ki. Tabii ki.
Hayrettin amcam.
Eskilerden kim kaldı?
Öf.
Soğuktu hava.
Fotoğraf.
Sen de mi gittin?
Gittim.
Şunu.
Öyle oturdum, bekledim, kaldım. Esma alacak da gelecek diyorum.
Ay. İyi hadi ya. Ne dedi?
Esma'nın kafasına blue koyacağım.
Hayırlı olsun mu de?
Sen dedi daha önce arabayı kaçırıyor muydun dedi. Ben de yok, he, yok dedim, kaçırmıyorum dedim. Babam yeni aldı, aklıma alır. <laughs> Ondan sonra şey, abim öğretti bana, dedim bu viteste elin duruşu başka diyor.
<laughs>
Aa! Kanka nasıl tuttum vitesi hiç?
Kanka ışıklarda şey yaptım. 3'teydi ilk, 2'de attım. Bekledim bekledim. Yavaşlayınca 1'e attım şöyle. Ona diyor.
Yuh.
İyi. Bundan sonra kullanırsın gari yavrum.
Ablam.
Aynen.
Artık akşam bir dışarı çıkmamız yok mu?
Ya.
Aa, şehir işlerine hayatta gidemezsiniz.
O zaman köye gidelim hemen. Hemen köye gidelim.
Oo, şehir işleri çok bozuk ve şu an çok sıkışık trafik, biraz kendini geliştirmen lazım.
Köye gidelim.
Evet.
Fadime teyzeyi de ziyarete bir köye gidilir.
Gidelim.
Gidelim İbrahim. Bahar gelsin gideriz.
Hemen bugün.
Bugün işe gideceğim ben ya. Öyle olmasa çok rahat giderdik vallahi bak.
Tüh be. Bir giderdik.
Hakikaten giderdik.
Emine teyzem yine döktürmüş arkadaşlar. Gördüğünüz canım benim.
Analar.
Allah. Yapıştır.
Esma yine koyacak mı?
Löpçük. Cümel sürmüşsün sabah sabah üşenmeyip
Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Hemen şöyle.
Sürdüm. Bugün süsleneceğim dedim ya.
maşallah. Doğru. Arkadaşlar kahvaltı falan ettik. Saat 12. Ama çok uykumuz var. Çünkü gece mal gibi 3'te falan yatıyoruz. Ondan sonra bir de 9'da kalktık. Bizim için erken. Bugün de şey yapacağız. Ekstra Beyza'nın yanına gideceğiz. İşte onunla bugün son günümüz olacak. Yarın gidiyor. Vedalaşma değil çünkü ne gerek var. Arkadaşlar çok uykum geldi. Bu kadar da durum bilgilensin bitti. Günaydın. Arkadaşlar ben şu an eve seyrediyorum bir. Koş! Koş kızım. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Yanlış yere koy. Gel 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 gel. Hoppala. Heh. Bakın Nazlı'nın evi. Mutluluk denince akla. Havlu kullanmamak lazımmış aslında, biliyor musunuz? Penye kullanacakmışsınız, tişört. Bu saçı kırıyormuş. Kuaförden öğrendim. Nazik hareketlerle. Arkadaşlar saçımı yıkadım. Beyza eyelinerını bırakmış, onu götüreceğim. Çünkü Beyza'lara gidiyoruz. O şekilde yani şu anda yaptığımız bir şey yok. Esma'dan haber gelmesini bekliyorum.
I just wanna be part of your symphony. We hold me Tight and not let go.
Evden, oy bismillah. Evden çıkıyorum. Bugün nasıl hissettirdi biliyor musunuz? Sanki 2 gün yaşamışım gibi. Bilmiyorum. Çok erken kalktığım için. 2 günü beraber yaşıyormuşum gibi. Sanki 48 saat. Yani dün almışız gibi ehliyet hissediyorum. Ama bugün aldık. Çok ayıp ettim Mehmet. Bunu vlogumuza ekleyeceğiz. Kırıldık sana. Manavdan da bir şey almayacağız artık. Arkadaşlar Hayro da bizi pazarın oraya kadar bıraktı. Sonrası beni alakadar. <laughs> Ne yaparsanız yapın dedi.
Erkeklerin özeti hayro.
Aynen. Havada soğuk yani.
Evet.
Hasta olacağız.
Görmüyorsunuz mu? Hastayım ben.
Atkılarımı aldım Allah'tan. Bakın Esma'ya da takıyoruz ikimiz.
Ben de ölüyorum.
Şöyle Esma'yla bir A101 turu yapalım dedik.
Mal gibi çıktım öyle.
Hadi.
Ben bir fotoğraf çekeyim.
Ya bak.
Çekiyor musun sen?
Hı. Şuradan. Harika oldu.
Şey ekler.
Ne ekleyeyim mi? <laughs> Tamam. Parıltılar ekleyeceğim. O bizde prenses.
Yürüyen merdiven.
Evet. Demircimizin şu güzelliğine bakar mısın?
Şurayı çek.
Öf.
Abi manzara gör.
Manzara görün. Bir saniye övdük.
Alo.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yürüyen merdiven yürümüyor.
Aleykümselam.
Блонды и брюнетки.
Beyza'nın kardeşi Büşra. <laughs> Orhan Bey'in kardeşi Korhan Bey. Ben çok beğendim ışığı.
Ev oturmasına gel.
Ev oturmasına geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş
Yani hoş geldik.
Geldin.
geldiniz.
Canım ailem. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Beyza'yı da
5 tane bandım varmış ama Irmak'a vermeyeceğim. O bana zümrüt.
benim 28 tane bandım var ama.
Ama senin eksik, benim fazla. Ben 3 kere yükseltebildim.
Irma evden atan mı Beyza? Yeter artık.
<laughs> Ne oldu?
Irmak engelli.
Kudurmayın.
Irmak engelli. Nereden engelli?
Kıskanmayın. Arkadaşlar ben çiftlikte çok iyi olduğum için, yüksek seviyelerde olduğum için.
Hayır.
Evet, evet.
Bana patates, ay domates ver.
Ay, ne zaman görsek bir şey verir misiniz bana diye dolanıyor.
Irmak hiç devletimizden ders almamış, çiftçi yardımı falan yapmıyor. Bana en pahalıdan sattı ihtiyacım olan şeyi.
Ağlama.
Kes, çok dolandırıcı bir insan. Diyecek söz bulamıyorum.
Tamam.
Ay bana domates satın.
<laughs> Ya Esma da domates.
Ben 11 seviyeyim diye beni kazıkladı.
Bak daha senin domatesin yok bile.
Tamam.
Çilek alayım ben.
Oha millet o kadar
Tamam ağlama.
Git.
çok.
Bana 270'ten sattı.
Ağlama Beyza.
Zaten 1000 liram vardı. Gitti yani.
Değil mi kanka?
Tamam sen bana.
Bir de anlamayayım diye boss al gar al gar diyor.
Kanka o çok acımasız var ya bak.
Abi oyun böyle dönüyor ya.
Beyza gel
Ne acıması.
Senin oyunun böyle dönüyor.
Beyza Hanım seviyor bu böreği Esma. Bakalım
Bükme.
Ne böyle?
beğenecek misin?
Bükme.
Afyon böreği.
İlk defa duydum.
Afyon böreği.
Ben de hiç duymadım.
Hadi dedim.
Ama şimdi mercimeklisin ya. Sanırsam ki peynir.
Oh, tamam koy kanka.
Her senin vloguna ya.
Bloggerlık. Kanka böyle.
Allah'ım.
Asla editlemeyeceksin.
O zahmet.
Of sorma. Üşendim. Gerçekten üşeniyorum şu anda ama. Arkadaşlar mercimekliymiş. Hiç yemedim hayatımda.
Ben de ilk defa yiyorum, beğendim.
Oğlum sizin niye rakı bardağı var harbi?
Ben daha demin elindeydim. Ha, alo.
Çünkü o rakı bardağı değil, o meşrubat bardağı.
Tamam.
Ha seni aradım abi, daha yeni mi uyanıyorsun? Oha. Saat kaç?
Kaç Esma?
Oha.
Gece gündüzü karıştırdık.
Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, cayır cayır çayır biçiyorum, çayır yanıyorum.
Hayır.
Oyunda mı?
Evet.
Kaça veren?
Oğlum, ucuz ve gari paran çok.
Domatesimi şöyle 10 tanesini koydum. Şöyle fiyat okey bence. Arkadaşlar ticaret yapmayı bilmiyor. Ek.
Patates de alırım.
Ama yok.
Vardır.
Yok ama.
Oğlum patates vardır.
Ne oldu? Patates. Patates mi istiyorsun? Patates bitti. Anneciğim patates yok artık.
Bekliyorum.
Ben sattım demin. Patatesim yok.
Allah senin. Güneş olur yakar seni.
Hı?
Ben de buğday için.
Kanka sen şunları
Arkadaşlar çiftliğimize bakıyoruz hepimiz. Allah telefon. Biz Beyzaları zorla kendimize akşam yemeğine şey yaptık. Bekledik bekledik güçsüz gibi. Teklif ettiler sonra iyi madem.
Var mısın?
Ay niye ses aldı bu?
sana verdiğimiz rahat.
Ne alaka?
Hangi replik bu? Ben de bilmiyorum bunu.
Yarın gidiyorum ben ya. 5'te saat.
Maalesef ki ne.
Benim
Ay domalan gayrı ama. <laughs> Yapıştır bir şuna. Arkadaşlar kahvelerimiz de geldi.
Evet veri kitabı vereyim de.
Arkadaşlar bir susar mısın? Kahvelerimiz geldi. Beyza'm sağ olasın.
Ben de montumu çok iyi.
Biniyoruz. Beyza beni bin. Bir günde sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Aç kapıyı.
Kafanı öne çek.
Arkadaşlar bir gün daha bitti. İndik arabadan, Beyza'nın babası bıraktı bizi sağ olsun. Bugün bir sersemiz gerçekten şöyle erken kalktığımızdan dolayı herhalde. Bir cilt bakımı patlatırız. Yatarız sonra. Arkadaşlar eve geldik işte. Yüzümü falan yıkadım. Yatmaya hazırım. Sadece bir nemlendireceğim. O şekilde bugün bir gün daha bitirdik. Güzel geçti ama. Dolu doluydu. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye bye. Kendinize iyi bakın ama gerçekten.